Bu sefer sertifikalı bir erik ağacı dikeceğim. Şöyle göstereyim, bu Adıyaman'dan geldi. Üzerinde sertifikası da var. İki tane geldi bundan. Papaz erik, açık köklü aşılı fidan. Evet. Şeyine bakın. Standartı, numarası, her şeyi kodu üzerinde. Şimdi benim zemin o kadar kayalık ki, yani sağa doğru gittim kayalık, sola doğru gittim kayalık. Yani şurada başka bir yer açtım, kayalık çıktı. Şurada başka bir yer açtım, kayalık. En sonunda burada artık inat ettim. Yani bu papaz eriği diyor ki benden erik yiyebilmeniz için bayağı bir yorulmanız lazım önce. Şu kayaları tek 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 kırdım, çıkarttım. Şöyle balyoz, işte çekiç, şey çapa, ondan sonra keser ne varsa bunları böyle açtım. Şimdi elimde biraz bitki toprağı var. Yine onunla toprakları biraz besleyeceğim, güçlendireceğim. Tekrar bu zemine dolduracağım. Allah'tan bunun kökü biraz daha güçlü gözüküyor. Yani anladığım kadarıyla kök yine böyle bir kısmı doğru yayılmış ama yani sağa doğru şu an görünen çok homojen değil yani. Hepsi eşit dağılmamış ama gördüğüm kadarıyla bir şeyleri güçlü, kökleri. Bunun bir şekilde burada güçleneceğini, sağa sola e, yayılacağını düşünüyorum. Bakalım bir ekelim. Şimdi şu aşamadan sonra tekrar bir toprağını hazırlayayım. Ondan sonra çekime devam. Bunu yani papaz eriğini diğer kayısıdan uzak bir noktaya koyduk. Şöyle tam sebze dikim alanımızın önünde olacak. Bir tane de şimdi şurada bir yere dikeceğim. Önce bir birinci papaz eriğimizi bir şeye ekelim bakalım. Şey, toprağa bir gömelim bakalım. Zeminden, topraktan iyi beslenebilmesi için şimdi şöyle biraz sağına soluna iki toprağa dökeceğim. Şöyle. Biraz da bu kendi çıkarttığım toprağından şey yapacağım. Şöyle sonra bunu bir dengeli bir şekilde yani ortalayıp yanına da bir destek çubuğu.
Yani madenciler gibi böyle deşe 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 şeyi zor açtım. Bu hendek mi diyelim, çukur mu? Çukur. Şu aşılı kısmın da yüzeyin üstünde kalması lazım. Ona göre ayarladım. Şimdi bu şekilde doldurup bitireceğim. Şöyle aşılı kısım yukarıda kalacak şekilde gömdüm. Şimdi etrafını düzenleyeceğim. Ve ilk can suyunu vereceğim. En sonunda papaz eriğimizi diktik. Şimdi ona bir destek çubuğu yapacağım. Şurada kayısıya da yaptım. Çünkü bu kayısı kuzeyden çok rüzgar alıyor. Bu çubuk onu tutması lazım. Gayet güzel tutuyor. Bu kayısıyı önceki gün dikmiştim. Bugün de papaz eriğimizi diktik. Hayırlı uğurlu olsun. Papaz eriğimizi toprağa gömdük. otuz beş kırk santim kadar çukur açtım. Sonra etrafını toprağa biraz besledim. Ve buradan çıkarttığım toprakları tekrar doldurdum. Şimdi suyunu vereceğim. Bir de şöyle destek çubuğunu da ekledim. O da sağlam oldu. Çaktım iyice zemine. Şöyle. Şimdi papaz eriğimize ilk suyu veriyorum. Bizim de artık ikili iki ağacımız oldu. Bir tane oydu. Ya tutarsa diye diktik. Hani bunu bundan biraz daha umutluyum. Onun zemini de kötüydü ama bunun zemini kayalıktı ama zeminini iyi açtım. Bayağı uğraştırdı. Hani bir şairin sözü var. İlle görmek için mi beklenir güzel günler? Beklemek de güzel diye. Şimdi ille meyve ağacı yemek için mi dikilir? Onu dikmesi de güzel. Yani çok uğraştırdı ama böyle bir toprağa bir ağaç dikmenin ayrı bir şeyi var. Keyfi var. Bunu bir ve ikinci defa yaşadık. Bakalım devamı nasıl gelecek. Şurada bekleyen bir tane daha papaz eriğimiz var. Birkaç tane de gülümüz var. Sırayla onları da toprağa dikeceğiz.
Çamlıdere Görünyazı'da havalar biraz ısınınca böyle on beş on sekizlere yükselince e, Atatürk Orman Çiftliği'nden aldığımız kayısı ağacını dikmiştik. Daha sonra iki tane şey geldi, e, papaz eriği geldi. Onları da büyük uğraşlar sonucu diktim. Çünkü zemin çok kayalık. E, bir otuz beş kırk santim inebilmek için bayağı bir taş kaya çıkartmanız gerekiyor. Onları hep böyle sağa sola dizdim. Daha sonra e, Atatürk Orman Çiftliği'nden e, bir leylakla bir lavanta almıştık. Onlar bekliyordu. Biraz suladım falan, e, şeyde saksıda bekledi. Onlar da yine havaların bir ısınmasını fırsat bilip onları da dün ektim. Böyle e, özel bir şey yaptım. E, alan yaptım onlara. Böyle her e, iklimde büyüyebilir, her e, soğukluk derecesinde direnebilir diye aldık. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. E, özellikle leylak çok güzel görünüyor. E, bunu kendimiz beğendik. Lavanta da öyle. E, yerleri tam bahçenin ortası. Şimdi bunları gün geçtikçe çoğaltacağız. E, ama tek engelimiz var şu an. Hava sıcaklıkları. Gece hala dört beş oluyor. Yani eksilerden kurtulduk ama Çamlıdere'de. Şimdi artı dört beş oluyor gece. Gündüz de on ile on beş on altı oluyor. Muhtemelen on dokuz yirmi Mayıs'tan sonra hava sıcaklıkları biraz daha yükseldikçe bahçemizde içeride çimlendirdiğim şey tohumlarım var. Çiçek tohumları. Onları da yavaş yavaş gün ışığına çıkartıp ekmeye başlayacağız. Şimdilik ekme, biçme şeyle ilgili e, faaliyetlerimiz bunlar. Bir taraftan da bahçenin e, dekorasyonunu e, hazırlıyoruz ama vakit buldukça. Şimdi kısaca neler yapmışım onları bir hemen sizlere bir göstereyim. İlk diktiğimiz kayısı ağacımız, bundan umutluyuz. Şu an yaprakları biraz solmuş gözüküyor ama e, beklemenin faydalı olacağını söylediler. Yani hemen umutsuzluğa kapılmayalım. Zemin ne kadar taş kayalık da olsa muhtemelen bu ağacımız burada büyüyecek. Daha sonra papaz eriklerini diktik. Şöyle. Biraz da sonradan e, elimde solucan gübreleri vardı. Onlardan döktüm. İlk e, diktiğimde güzel can suyu vermiştim. Daha sonra biraz diplerine solucan gübresi getirip biraz döktüm. Şöyle yağmur yağdıkça bunlar dibe doğru gitsin diye. Bugünlerde zaten sık sık yağmurlar da yağıyor. Evet, bu da leylağımız. Bu biraz daha çiçek değil ama şuradan rüzgarda bazı yaprakları gitmiş. Ee, ama gayet Güzel görünüyor. Bu da lavanta. Bunlara böyle özel bir şey yaptım. Ee, zeminden, bu zeminden topladığım, kırdığım taşları böyle e, şey yaptım, bir öbek oluşturdum. Bu öbekleri böyle bu alanda çoğaltacağım. Buraları sonra çim ekeceğiz. Şu alan çim. Şöyle yürüme yolunu biraz daha şey yaptım, iyice ortaya çıkarttım. Şu şekilde. Şimdi topraklarımı araştırıyorum. Bir toprak getireceğim. Ee, seçimden sonra öbür haftaya kaldı. Buraları topraklarla doldurup bu ekim alanlarını, şu arkayı da kameraya ayıracağım. Orada büyük bir işim var. Ve şu alanda da operasyonlara başladım. Böyle taş, kırıntı ne varsa onları topluyorum. Yavaş yavaş. Buradan bayağı bir çıkarttım büyükleri. Şimdi şu kenarlara taşları topluyorum, diziyorum böyle. Hem telegüllerin altını kapatmak için. Burada da çok işim var. O büyük kırıntıları getirdim burada. Foseptiğin etrafına dolduruyorum. Burada foseptikten içeri su gidiyordu. Orada bir operasyon yapacağım. Şöyle. Ve şu alanı da boydan boya çim yapacağız. Buradaki e, diğer bir faaliyetim, dört tane de gül diktik. Şöyle bir, iki, buraları böyle bir hale getireceğim. Bunun etrafı hep çim olacak. üç, üç, üçüncü gülümüz. Bu da dördüncü gülümüz. Bunların da yerlerini yaptım. Şöyle geçen hafta, geçen gün. Burada büyük bir çim alanımız olacak ve başka ağaçlar dikeceğiz. Bahçedeki son durum bu. Şu an on iki on üç derece ısı var. Rüzgar esiyor bir taraftan. Şöyle bir uzaktan bir daha göstereyim. Bahçenin son durumu bu.